De reklamasyonumuz olmuş olur <laughs> dönüşte. Çok kısa bir ara. Bu çok kısa aradan sonra Abdullah Ağar ısrarla tabii Kürt sorunu değil, bunun bir terör sorunu olduğunda bu doğrultuda bir analiz yaptı ama Kürt sorunu temelli de çok önemli başlıklar var.
Ve ben 3 ay boyunca tek kelime hiçbir dilden konuşmadım. Ta ki Türkçe öğreninceye kadar.
Peki bu size göre münferit bir olay değil miydi size göre?
Ne demek münferit? Yatılı bölge okullarını oradaki çocukları asimile etmek için kurmuşlardı. Ne münferit ya? Biz hepimiz büyük işkencelerden geçirilerek Türkçe
Yani oradaki öğretmenin
Şimdi bakın
öğrettik.
kişisel bir tavrı falan.
Hayır olur mu?
bence çok büyük burada çok büyük bir haksızlık var, bühtan var.
Bizi hiç kimse dışarı bile çıkarmıyordu.
Bunu kabul edelim. Yani bence ne olursa olsun o geçiş döneminden sonra Türkiye'de bir ceberrut anlayışı oldu. Türkiye'de tek parti iktidarı döneminde milletin değerleriyle, milletin hayat anlayışıyla ters düşülen bir dönemler yaşandı.
Yapmayın Allah'ını seversen. Bütün dönemlerde bu yapıldı.
Ama bir şey var bakın, yine hayır ortadan kalkar.
Yapmayın. Yakın tarihi biliyorsunuz siz.
Nasıl Osmanlı şemsiyesi altında bir emperyalist bir anlayış hakim olmadı. Bütün insanlar hayat anlayışlarında, dillerinde, dinlerini yaşamakta serbest kaldı ve o nesilden nesile akıp gitti. Ve dolayısıyla bütün işte o milliyetçilik cereyanlarında herkes neticede kimliğini hiç asimile olmadan ortaya koydu. Bugün de sizin ifadenizle bölge insanının ana dilini konuşmasında, ana dilini nesilden nesile aktarmasına demek ki bu tip arkadaşımın ifadesiyle münferit hadiseler diyebileceğimiz şeyler yaşanmış olsa da nesilden nesile bir şey aktarıldı, yaşandı.
Efendim kanun çıktı. Kürtçe 1940'larda Kürtçe konuşan insanlara telgraf tarifesi başına ceza kestiler.
İnsanlara bir baskı olmadı. Yani
İnsanlar zabıtalar, belediye zabıtaları sokak sokak dolaşıp insanlara makbuz karşılığı ceza kestiler bu ülkede.
peki bunu Edirne'deki insana yapılmadığını mı zannediyorsun?
Yapmayın. Kürtçe konuşanlara yaptılar ve Kürtçe afişler astılar.
Bunu kastama. Ama öyle yapmayın. Sadece işte bir şekilde.
Vatandaş Türkçe konuş kampanyalarını açtılar.
Evet.
Siz biliyor musunuz niçin peki The Marmara Oteli'nin tepesine Sony bilmem ne gibi reklam panoları asılırken Hakkari Dağları'na ne mutlu Türk'üm diyene diye yazdılar. Niye aynı şeyleri buradaki gökdelenlere niye yazmadılar?
Yani sadece Hakkari Dağları'na değil ki ne mutlu Türk'üm diyene.
Niye sadece bunu Hakkari yaptılar?
Bu milletin evlatlarının olduğu her yerde asıldı.
Ama bakın bunu
Çünkü bizim ortak bir değerimizi yansıtıyordu, heyecanımızı yansıtıyordu.
evet her yerde olsun. O zaman The Marmara'nın tepesinde de olsun, Hakkari Dağı'nda da olsun. Ama bunu bana gösterir gibi yapmayın.
Şimdi ben şuraya gelmek istiyorum.
Yani böyle bir şey yok.
Yok, ben yapmadım onu.
Bizi zorla birisi yaptı.
Evet.
Birisi yaptı ve devlet yaptığı şeyin yanlış olduğunu bugün anladı. Bir cumhurbaşkanı, Allah'tan böyle bir cumhurbaşkanımız var. Böyle bir başbakanımız var. Yani meselenin biraz daha farkında olan, biraz daha vatandaşına şefkatle yaklaşmayı öğrenen birileri.
Evet, tarihi mecburiyetleri tarihi fırsat diye sunan bir yöneticilerimiz var.
Bu ülkeden ayrılmak gibi dertleri yok ki Kürtlerin. Böyle bir talepleri yok.
Peki ben bir gelmek istiyorum.
Yapmayın Allah'ını seversen.
Şimdi Türkiye'de bence tersine bir etnik ırkçılık, ayrılıkçılık yapılıyor. Yani pis bir ırkçılık yapılıyor. Bunu ben yaşamış insanım. Ben şöyle şu anlamda söyleyeceğim.
Kim kime yapıyor?
Biz yıllarca mesela Türk milliyetçiliği üzerine bir siyaset veya ideolojik bir duruş sergilerken, siyaset bina etmek isterken etrafımızdaki birçok insanlar bize ne acıtır. Ya ırkçılık yapmayın diye başlar. Hatta bazıları meseleyi İslam'daki ırkçılık anlayışına kadar getirerek bizi günahkar olmakla suçlarlardı. Öyle bir niyetimiz haşa yoktu. Haşa Allah'ın koyduğu nizama, vaazlara bizim boynumuz kıldan inceydi. Biz hiçbir zaman kucaklayıcı bir millet tarifi yapmaya çalışır ve o pis ırkçılığı, etnik ırkçılığı yapmadığımızı belirttik. Bugün yıllar geçti. Emin olun ki ben öyle hayretle izliyorum. Üstelik kendilerini Müslüman kimlikle tanıtan daha beter, inanılmaz bir etnik ırkçılık yapıyorlar. İnanılmaz. Türkiye'de bu yapılıyor. Yani ırkçı ayrımcılık bu inanılmaz boyutlara geliyor.
Hangi etnisiteden hangi etnisiteye ben anlamadım.
Bölücülüklere. Şimdi hangi listeye? Biz milletin tamamını bir bütün olarak görüp, Hakkari'den Edirne'ye varıncaya kadar bir bütün görüp, onunla kardeşlik anlayışı içerisinde yaşama sevincimizi paylaşır ve bunu üst kimliğimiz diye ifade ettiğimiz Türk kimliğiyle tanıtırken, şimdi bizi ırkçılıkla suçlamaya çalışanlar, suçlayanlar daha doğrusu açıkçası, şimdi daha inanılmaz etnik ırkçılıklar yapıyorlar.
Hangi etnisiteden hangi etnisiteye?
Lazcılık yapıyor, Gürcücülük yapıyor, Boşnakçılık yapıyor, Kürtçülük yapıyor, şu bu gibi. Bu anlamda söyledim işte. Özeti buydu. Şimdi Türkiye'de onun için bence ırkçı bir bölücülük var. Sorun bu. Şimdi dünyanın hiçbir devleti bir taraftan da ırkçılığı kabul eder mi? İnsan haklarının bu kadar hayata geçtiği, insan hakları hassasiyetinin bu kadar ortada olduğu bir dönemde dünyanın hiçbir devleti ırkçılığı kabul etmez. Çünkü devleti bir millet kurar. Bu millet, yani bu da milli bir anlayıştır. Bu millet ana dilleri farklı olabilir, farklı şeyleri konuşabilirler ama bir bütünü temsil eder. Şimdi biz onun için Türkiye'de devletin ve toplumun asla birbirini ayırt etmediğini, insanların ayırt etmediğini varsayarak ama arkadaşımızın ifadesiyle bana ana dilimi öğretmemek için gayret gösterdilerdi. Şimdi burada o lokal bir
Hayır, öyle demedi. Şöyle şöyle dedi. Sadece asimilasyon için bu ülkede okullar kurulmuştur dedi.
ama asimilasyon olsaydı bu kadar bir kitle, ciddi bir kitle dilini muhafaza etmezdi. Dilini muhafaza etmek, bak arkadaşımız çok ciddi bir aydın ve edebiyatla ilgili.
Hemen cevabını vereyim. Hemen bununla ilgili lütfen bir şey. Evet, zaten polemik yani karşılıklı olmasın diye bununla ilgili hemen yeri geldiği için Kürtlerin bugün kendi dillerini unutmamalarının tek nedeni Kürtlerin asimilasyona karşı dayanıklı olmalarından kaynaklanan bir şey. Çünkü Kürtlerin kimliği dilleridir. Zencilerin kimliği renkleridir. Müslüman, baskı altındaki Müslümanların kimlikleri dinleridir. İnsanın hangi özelliği baskı altındaysa orası kimliğidir. Bu Emil Maluf'un tanımıdır ve bana çok doğru yakın gelen bir tanımdır.
O zaman peki niye?
Dolayısıyla Kürtlerin, müsaade edin, Kürtlerin dili yasaklandığı için, çünkü Kürtlerle Türklerin dini aynıdır. Yaşama alışkanlıkları aynıdır. Kültürleri çok benzerdir. Beraber yaşamışlar bu topraklarda. Tek farklı yanları var, dilleri birbirinden farklı. Dolayısıyla da Kürtler kendi ulusal kimliklerini, milli kimliklerini kendi dillerine şamil etmişler ve bunu korumak için de asimilasyona karşı çok şiddetli direnç göstermişler.
Ben size çok teşekkür ederim. Çok doğru.
Şöyle bir nokta, şimdi bir Kürt askere gittiği zaman 2 sene kalırdı, Türkçe öğrenmeden gelirdi. Hakkari'ye bir öğretmen gelirdi, 6 ay içerisinde Kürtçe öğrenir ve giderdi.
Bu şundan kaynaklandı. Yani bu bilinçaltı bir şeydir. Bu insanın fıtratında var olan bir şey. Yani çünkü Tanrı insanlara bu tür özellikler bağışlar. Anamdan Türk doğarsın, Kürt doğarsın. Bunlar insanların seçimi değil. Benim seçimim değil Kürt olmam. Yani ayrıca da matah bir şey değil benim Kürt olmam. <laughs> Kürt olmak da bana ayrı bir özellik katmıyor.
Güzel. O zaman
Beni peygamber statüsüne ulaştırmıyor. Bir şey yapmıyor bana. Ama eğer benim kimliğimden dolayı bana herhangi bir şekilde birisi bir şey söylüyorsa bu benim zoruma gider. Kürtlerin de bu zoruna gitti. Ama deminden beri, demin işte Abdullah Bey de konuşmasına çıkardığı bir şey var. Efendim karınlarını doyuralım, eğitim verelim. Yahu Kürtler böyle, yani şöyle bir şey değil
o kadar kesime değil, o kadar kesime
Hayır, hayır.
ki, yani bakın böyle
değil altını.
Orada lütfen bir dakika.
Ama ben şurada bir bitireyim ben.
bir dakika eğitim verelim, şunu yapalım, bunu yapalım.
Orada
Bir vahşi grup var orada. Bir köylü vahşi grup var.
Abdullah Bey'in sözünü yanlış anladınız galiba ama.
Onlara hayır genelde
Onu bir düzelsin de yani.
kesinlikle ben öyle bir şey söylemedim.
var olan bir ideolojik anlayıştan bahsediyorum.
Öyle bir şey.
Yani cahil insanlar eğitim verelim, bilmem ne yapalım, terör ortadan kalkar. Böyle bir şey yok. Orada cahil insan yok ayrıca.
Hayır ama şunu kabul etmiyor muyuz?
Ne demek cahil?
Yani bir sosyal, ekonomik
Yani sen orada,
Yani siz böyle bir benim orada sarf etmiş olduğum o
bir açılım yapılması...
Şimdi Sayın Kızılkaya.
cümleyi bir dakika, bir dakika.
Bir saniye, bir saniye Abdullah Bey bir tamamlasın.
Orada o sözü nasıl öyle algılayıp bu şekilde bir tahlil üretmiş olduğunuzu ben şahsen
Sosyal ve ekonomik açılımlar yapılması da gerekiyordu dediniz ya.
ama yani bunun başka bir anlamı yok ki, eğitim verelim, karınlarını doyuralım, insanlar daha gitmesin.
esef ediyorum size. Burada kesinlikle böyle, hayır, ne demek? Ne demek? Bakın benim atam Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği zaman şunu gördü. Ayasofya'ya İstanbul'da yaşayan Hristiyanlar ellerini duvarlara yaslamışlar. Gökten Mesih'in gelmesini ve kendisini kurtarmasını bekliyorlardı. Ağlıyorlardı. Ve onlara şunu söyledi. Dedi ki siz artık dedi canınızla, malınızla, ırzınızla, namusunuzla, inancınızla benim emniyetim altındasınız. Ben bir dakika bakın şimdi hangi merhamet, bakın burada ben kimseye filan, bakın ben şunu söyledim.
Kürtlerin merhamete ihtiyacı yok. Ne olursunuz. Kimsenin kimseye merhamete ihtiyacı yok. Devlet ortak devletimizdir. Bizim devletimiz. Ben vergi veriyorsam, bir Kürt olarak vergi veriyorsam bana merhamet göstermeyin.
Ben şunu söyledim. Kürt dedim.
Böyle bir şey istemiyorum sizden.
Kürt dedim, benim kardeşim dedim. Ama benim bu kardeşim sözüne siz bu şekilde beni provoke edecek şekilde bir karşılık veriyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Yani hayır canım, niye provoke edeyim? Hani ben
Ama buradan
Benim söylemiş olduğum sözlerden kesinlikle ve kesinlikle sizin söylemiş olduğunuz gibi bir sonuç çıkmaz.
Bir saniye, bir saniye. Abdullah Bey o yanlış anlamaya gidersin kendisi hakkındaki.
Ben dedim ki bölgede fakirlik var dedim.
böyle demiyorsunuz, tamam.
Yokluk var dedim.
Evet.
Bakın ben bir örnek vereyim size.
Tokat'ta da fakirlik var.
Yaşamış olduğum bir örneği anlatayım size. Yerinde vereyim. Gülyazı. Gülyazı'ya gittik. Gülyazı'dan operasyona çıkacağız. Neresi olduğunu bilirsiniz. Sınır hemen yakındır. Korucularla konuşuyoruz.
Ben mesela eski isimleri, Kürtçe isimleri, Gül Yazı diye bir şey hiç bilmiyorum.
Neyse siz başka türlü algılıyor olabilirsiniz.
Evet. Kürtçe isimlerini biliyorum.
Çok şey değil.
Evet.
Muhsin Bey iyi malzemeyle gelmiş. <clears throat> Evet.
Korucularla konuşuyoruz. Dedi ki ya dedi komutanım dedi ya. 3 tane dedi akrabamız dedi şeye katıldı dedi.